Arkadaşlar yepyeni bir Zula videosuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte geleneksel Zula rekabetçi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat bu videoda arkadaşlar geleneksel Zula rekabetçi serimizin diğer videolarında olan haritalardan başka bir harita oynayacağız. Bugün Safranbolu gece modu haritasında oynayacağız. İsmi böyle tekerleme gibi oldu ama bu arada arkadaşlar yüklenme ekranındayken size bir bilgi vereyim. Bu harita ilk oyuna eklendiğinde bir Ramazan sezonuydu. O zamanlar sahura kadar, iftara kadar yayınlar açtığımız zamanlardı. Hatta benim de Süper Lig'de oynadığım bir maç var. Gangsta Paradise videomuzda o kesitte vardı. Merak edenler varsa gidip bakabilir. Yani bir Ramazan sezonunda, Zula'nın Prime sezonlarında oyun eklenmişti bu harita ve bugün yıllar sonra Safranbolu gece moduyla birlikteyiz. Buranın bir kötü tarafı var. Önümüzdeki gibi karakterleri görmek biraz zor.
Bombayı kur ve patlat.
Karanlık bir harita olduğu için. Evet, başlayalım. Long'a gidelim, bir yakın alalım arkadaşlar. Hem de rakibi bir tartmış oluruz. Biliyorsunuz ben ilk roundlarda rakip tartmayı severim. Evet, Long'a şöyle bir çekildim. Rakip yok. Bakalım, traktör falan da yok. Şöyle bir shoulder pick gördük. Aslında o kill benim hakkımda ama problem yok. Side'dan vuracağız. O da mı öldü? Asist aldım. Tamam, A'yı aldık. Bir plant alalım. Dayko beni bırak da. Aa, short gelmiş. Evet.
Kur ve patlat.
Evet, ilk turu kazanmayı bildik ama tam istediğimiz gibi kazanamadık. Takımımız çok baskın oynadı. Bizim iki skorumuz var ama çok böyle... Kim vurdu lan? Onlar vurdu. Şimdi şurayı bir alalım. Short yakına bir bomba verdim. Yok. Onlar da bomba veriyor. Bir kişi geldi, öldü. Site var mı gözükmüyor. Var mı lan? Kim sıkıyor? Evet, şurada var.
Bomba kuruldu.
Onlar short gelir yine ya. Side'a bomba sektirebilirler. Aslında long da dolanabilir birisi ha. Şöyle bir bakayım. Evet, long'a gitmiş olabilir kısa başından. Yo, bir kısa var. İkisi de orada. Bu bir. Yapma be oğlum be. Bombayı gizli de kurmadım ama bulamıyor çocuk. Köşeye kurmuşum. Evet, bu sefer istediğimiz güzel Deagle HS'lerden birini bıraktık ama round'u kazanamadık.
Bomba imha edildi.
Karşıda güzel bir oyuncu var. 5 kill ile maça başlamış. Biz de 3 kill ile maça başladık.
Bombayı kur ve patlat.
Bakalım. Bakalım. Bir de sniper sekansı yapalım arkadaşlar. Geçenlerden bir kill geliyor mu? Gelmedi. Şuradan geliyor mu? Bomba geldi rakipten. Ben kısaya bombalarımı harcayacağım. Şöyle bir bomba vereceğim. Kısa yok. Long'a çıktık. Long'da bir cenk edeceğiz. Long'da bir cenk edeceğiz. Bu bir.
Bu nasıl HS değil dedim. İkinci kill geldi bu arada. L'yi gördüm. Sniper'mış. Adamda bütün güçlendirmeler varmış abi. Evet, biz bizim takımı sırtlamaya çalışıyoruz ama karşıda güçlendiricileri olan 7'ye 1 giden bir oyuncu var.
Bombayı kur ve patlat.
Onunla düellodayız aynı zamanda. Bakalım kim maçı taşıyabilecek düellosu. Safranbolu gece modu ilginç başladı bizim için. Alt tünel gelir mi? Çifti bastık hocam. Şöyle bir hızlı çıkacağım buradan. Bunu vurduk. Bir tane daha B olabilir. Oo, bıçak değdik abi. Safranbolu iyice ilginç olmaya başladı. Başka bir meseleye dönüştü. Oğlum blok yiyorum lan. Tamam, bu kill'i aldık. Kimi koparıyor? Bir tane long var. B'ye gidiyorum o zaman ben. Videolar şaşmıyor. İlla ki bir sert maça düşüyoruz abi. Bugün de karşımızda güçlendiricileri olan güzel bir takım var. A'ya mı gidiyoruz? Bravo beyler. Bravo beyler. İkinci round'u aldık. Bizim için 3 round güzel, 4 round mükemmel olur görev değişimine doğru.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi sniper'ı bırakacağım. Taarruza geri döneceğim. Ve bakalım tekrar bir alt tünele insem nasıl olur? Bomba verdim. B yok mu ya? Nasıl yani? B'ye gelmemişler. Güzel. Bravo oğlum be. Bizim sniper var ya, biz B'ye bomba kurana kadar topladı. Haydi beyler, MVP olmak istiyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Sniper'a geri döndüm. Aslında güzel götürüyorduk oyunu. 3-3 skor ama sniper sekansı yapacağım. Canım çekti. Evet, biri var deneyecek gibi. Smoke'lardan ezbere vurdu sanırım. Nice shot oğlum. Biz de vurduk smoke'tan. Yakın yok. Belki içindedir bu arada. Evet. Ne durumdayız? 2'ye 3. Biri midden base infosu olduğunu bildiği için belki bakmak ister. Nice shot oğlum. Iska yok. Iska yok bugün abi. O gün bugün değil. Bir tane long olduğunu biliyoruz. Long yakın aldı bence. Long oynamaya gerek yok. B ya da short'tan oynamamız lazım. Evet, long. Long hala orada. Ben onu fight'ı kabul edeceğim.
Oraya gitmemiştir ya. Buraya gitmiştir bu. Baba bu VS'yi kabul ettik. İnşallah pite yatmamıştır. Çıktım şuradan. Süremiz ne kadar? Güzel. Süremiz fena değil. Gösterecek mi ama? Göstermezse sıkıntı. Ver oğlum şunu. Gel bakayım. Gel bakayım oğlum. Lan! Ya ikinci de site'daymış. Lan canı çok azmış ya. Ben bunu B'den daha base'ine yeni gelmiştir diye düşünüyordum.
Bombayı kur ve patlat.
Neyse ben taarruza geçip oyunu hızlandıracağım biraz arkadaşlar. Bakalım. Rakibi kırmayı deneyelim. Zevkli bir maçtayız. Şöyle bir hareket deniyoruz önce. Her el buna hazırlıklı gittim. Bir kere gitmedik, öldük. Evet, durum 5-3. 5-4 yapmamız lazım.
Bombayı kur ve patlat.
5-4'ü istiyor bu oyun. Ben hızlı bir longa çıkacağım. Long yakını vermemeye çalışacağım. Nice shot oğlum. Güzel kill. Evet, long yakını vermedim. Öyle bir Ferrari pick. Bir daha. Bir daha. Nereye gitti lan? Lan lan lan. Aha çıkmış. Bravo oğlum. 3'e 2'yiz. Oğlum var ya, şunun sesi mi arkamızda rakip mi var anlayamamıştım ama. Neyse çıktık o cendereden de. Short olabilir şu an. Arkaya bakıyoruz mu?
Bomba kuruldu.
Bakıyoruz, güzel. Kanka nereye bakacaksın karar ver. Ben de bir tarafa bakayım ona. Harika atış abi. Respect. Yani çok iyi vurdu çocuk. Yapacak bir şey yok.
Gladio kazandı.
Evet arkadaşlar, sert bir maçta olmamıza rağmen bence 5-4 müthiş bitirdik atak tarafını. Defansın daha kolay olacağını düşünüyorum. Bizim iyi oynayan çocuklar sniper oynuyor bir de.
Bomba bölgelerini koru.
Açılmazlar muhtemelen. Evet. Şimdi ilk round taarruz kaldık. Yakından geçeyim şöyle bir. B'yi sert almam lazım. Silahla başlayayım ya be. Bombamı da harcayacağım. Bravo beyler.
Gladio kazandı.
Bravo beyler. Çok iyi. 5-5'i ilk rounddan almamız müthiş oldu. Sniper sekansı mı yapsak, taarruz devam mı?
Bomba bölgelerini koru.
Taarruz güzel gidiyoruz be. Taarruz bugün devam edelim. Videolarda ağırlıklı olarak sniper alıyorum çünkü. Bugün bir taarruz sekansı yapalım. Şöyle bir bombalama yapayım. Evet var. Oo, rush var. 2 kill geldi Leu'dan. İyi ki taarruz almışız. İyi ki. Burayı sniper'la tutmak imkansız olabilirdi. Bir de bombayı elden çıkarmam çok güzel oldu. Bayağı rahatsız etti rakibi. İyi vermeyelim. Şöyle bir pozisyon alacağım.
Helal oğluma. Bravo beyler.
Gladio kazandı.
Bravo beyler. 6-5 öne geçtik. Taarruz devam da bu tür farklı bir oyun yapacağım. Şuraya bir smoke, bir de top mid'e bomba atacağım. Tamam, buradan çıktık. Beni görüyorlar mı ya? Tünel var sanki lan. Yok, bizim çocuklar var. Rakipleri göremiyorum. Şuraya falan gelecek rakip baktım, gelmedi. Base'i vurdum. Bura vardır kesin. Nasıl lan? Oğlum nasıl lan? İlginç. Güzel taktik işe yaradı ama. Bravo beyler.
Gladio kazandı.
Herkes patır patır vuruyor ya. Ulan var ya, muhteşem bir rekabetçi maçına düştük.
Bomba bölgelerini koru.
Ama takımdan bizim MVP'liğimize göz dikmiş birileri var arkadaşlar. Şuradan geçer miyiz? Geçtik. Yine hızlı bir BRH'e dikkat edeceğiz. Böyle bir tünele bombaları gönderelim. Hızlı olmasa da rush'a dikkat edeceğiz. Ne oldu? Bu sefer A mı düştü bizim? Mid mi düştü? Her yer düşmüş olabilir şu an. Her yer. Ama benim şu mermiler nasıl gitmez ya?
Bomba kuruldu.
İlginç ya.
Zula kazandı.
Keşke kaç vurduğumuzu görebilsek şu an. 62. Bilmiyorum, birine çok vurdum herhalde.
Bomba bölgelerini koru.
O zaman bir sniper sekansını devreye sokmayalım mı be? Artık vakti geldi bence. Oo, alttaki saklanmasa güzel olacaktı. Yalnız çok kötü bir round oluyor bizim için. Skor 7-7'ye gelirse üzücü olur. Güzel atış. Bir tane daha geldi mi? Geldi. Aman dikkat. Hoş shot oğlum. Ah lan, onu da vursa var ya. Yapma. Enti enti big enti.
Zula kazandı.
Adam AFK'ydı. Geç geldi. Tam oturamadı bilgisayar herhalde. Ayakta bile oynamış olabilir.
Bomba bölgelerini koru.
Evet şimdi beyler, long'u vermemek için long yakın alacağız. Eğer bu da tutmazsa biraz defansif oynamaya başlayacağım. Fena damage yedik ama ölmedik. Uzaktım biraz ya. En yakında da olsam belki daha iyi çıkardık. Ama sniper aldım. A'yı da tutabiliriz, mid'i de tutabiliriz. Şu arkadaş bir oynasın. Nice shot oğlum Levo be. İkinciyi de vurduk. Ölmedi ama vurduk. Bir daha var lan. Site mi var? Oğlum aman diyeyim. Komutlara bastım yanlışlıkla.
La Window bize çıkmasın ya. Bura var mı ya? Allah. Abi var ya. Nice lan. Çok iyi sızmış.
Beraber oynayın kanka.
Ah be oğlum be.
Zula kazandı.
9-7 oldu ya. Çok hızlı round almaya başladı adamlar.
Bomba bölgelerini koru.
B'de taarruz oynaması lazım. Taarruzla taraması lazım dümdüz. Şu oyunu bir daha yapacağım. Var mı gelen? Baba nereden gördün ya? Arkadaşlar bu film burada bitecek gibi. Ya momentumu çok fena kaybettik ya. Baksana kontrol komple gitti. Ya bizim çocuklar da AFK kalanlar mı etkiledi desem bilmiyorum ama oyun kırıldı bir yerden sonra. Biz 7 olduktan sonra çok zayıfladık. Patates olduk. Evet arkadaşlar, yenilsek de bence keyifli bir maçtı. Yönlendiricileri arkadaşlar özel tekliflerden, setlerden falan ben de alabilirim ama ben almak istemiyorum. Elime böyle çok güçlü karakterle oynayıp şey yorumları görmek istemiyorum. Hani her şeyi basmışsınız oynarsınız tabileri görmek istemiyorum. Ama oynayanlara da diyecek bir şey yok. Oyun getirmiş adam oynuyor yani. Buna mızmızlanacak bir şey yok yani. Oyunun içinde bu var. O yüzden yapacak bir şey yok. Bizim gücümüz bu kadar yetti bugün. Yine de güzel video olduğuna inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye man.